Arkadaşlar, sınavda kopya. Herkese iyi seyirler dilerim. Umarım beğenirsiniz. Beğendiyseniz like butonuna basmayı unutmayın. İyi seyirler. Uf, hoca daha gelmedi. Pişt, ikiz. Ne var Cesur? Kopya hazırladın mı sen? Ya ben dün hazırlayamadım. Ne? Ben de sen hazırladın sanıp direkt yattım. Of, geri zekalı. Ne alaka ya şimdi? Niye öyle dedin? Ben uyuyakaldım. Ayrıca hastaydım zaten. İki gün raporluydum. Ben Çilek'e sorayım. Uf, tamam sor. Çilek. Çilek. Efendim kanka. Kopya hazırladın mı? Evet hazırladım. Bana verir misin kanka? Dur. Yanıma almayı unutmuşum. Hayır, hayır. E ne yapacağız biz şimdi? Bir bilsem. Çocuklar yerinize geçin. Evet çocuklar, sınava çalıştınız değil mi? <laughs> Çalıştık hocam. Çalışamadım. Oğlum Cesur, sınıfın ortasında niye bayılıyorsun? Pardon hocam. Ay çok korkuyorum ya, çalışamadım. Çalışamamış. Hemen bunu hocaya yetiştirmeliyim. Hocam. Buyur evladım, ne var? Hocam köpük çalışamamış. Ya ne yapıyorsun sen? Seni öldürürüm kızım. Hocam köpük beni öldürecekmiş. Ya her şeyi ispiklemesene. Hocam köpük her şeyi ispiklememi istemiyormuş. Ay çocuğum çalışamamış olabilir. O hastaydı, raporluydu. Artık bildiklerini yapar. Arkadaşını ispikleyip iskip, ispikleyip duruyorsun. Hocam beni öldürecekmiş. Ay pırpır kanat, saçmalama evladım. Teneffüste görüşürüz. Hoca... Kız sus. Saçını başını yolarım seni. Pekala, kavganız bittiyse sınav kağıtlarını dağıtacağım. Peki hocam. Of, sınav kopya kağıtlarını nasıl almayı unuturum. Delireceğim. Pekala çocuklar, sınav kağıtlarınızı alayım ve size dağıtmaya başlıyorum. Herkese teker teker dağıtacağım. Buyur yavrum. Buyur kızım. Buyur oğlum. Al yavrum. Al bakalım. Sen de al oğlum. Ay, ay pardon oğlum dedim kızım. Hocam siz benim cinsiyetimi mi bilmiyorsunuz yani? Püh size. Yavrum uzatma işte. Ay bir tane arttı. Neyse. Sınıfta eksik varsa oraya, yani sınıfta eksik varsa oraya bırakırım. Süreniz kırk dakika, yani bir ders süresi işte. Başlayabilirsiniz. Ben de burada sizin e, sınavınızı bitirmenizi bekleyeceğim. Peki hocam.
Ay nasıl yapacağım ben bunu? Of, kimden kopya çekeceğim ben? Şu ispikçi kız ineğin teki. Ondan mı çeksem acaba? Ama sınıfta başarılılar da var. Ay ne yapacağım ben? Of. Ha, bildiğim üç tane soru var. Ama geri kalanı yirmi sorudan üçünü mü yapacağım yani? on beş alırım. Of, akıl basmıyor ki bunda da. Niye kopya kağıtını hazırlamamış? Çıldıracağım. Of ya, kopya kağıdını almayı nasıl unuturum? Okey, kopya çekme becerilerimle çekeceğim bir şeyler. Arkaya bakarsam çok anlaşılır. Ya ben niye ön sıradayım ya? Hoca beni rahat rahat izlesin diye mi ya? Tık tık. Hocam bizde eksik. Aa, tamam, ben de artan oldu. Çocuklar ben yan sınıfa götürüp hemen geliyorum. Ha bu arada kopya çekerseniz sizi okul kameralarından bakar öldürürüm, anladınız mı? Anlamadınız mı yavrum? Anladık hocam, anladık. Peki ben hemen gidip geleceğim. Pekala, kopya çekmeye başlayabilirim. Hı, çok kolay. Ay Allah'ım ya Rabbim. Delireceğim. Neyse en azından yapabiliyorum. Dur dur dur. Şu an bakma. Yapıyormuş gibi yapayım en iyisi. Sayfayı falan karalayayım o sırada. Hmm. Bu sorunun da cevabı B. Bakalım ne işaretlemiş. beş B altı D. Evet. Bayağı iyi ilerliyorum. Bir, iki. Ne var? Notlaşalım. Tamam. Not alayım. Çantamda. Tamamdır. Bakalım ne yazmış. Şu inekten kopya çek. Doğru ya. Tamam. Vay be, mükemmel atış. Bakalım ne yazmış. Tamam. Harika. Ne yapmış ki ya? Üf, göremiyorum. Anlaşılan göremiyor. Göremiyor musun? Ben sana cevapları söylerim. Hemen cevapları yazayım da.
Oh, katlayayım şimdi. Süper etto atış. Ne, yaz, ne yazdı ki? Ay, birazdan hoca gelecek. Bu kadar mı geç kalır ya? Göremiyor musun? Ben sana cevapları yazayım. Süper. Bakayım. Hemen işaretleyeyim. Süper süper süper. Harika. Zırr. Olamaz, tüm cevapları yazamadım. Çabuk çocuklar, bitiremeyen çıkmayabilir. Sorun yok. Oh, ama hoca var, nasıl yapacağım ben? Buldum. Normalde uçlu kalem kullanırım ama bu numara için kurşun kullanmalıyım. Alayım hemen kalemimi. Kalemim bitmiş. Gidip açayım. Ay! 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 Ay çok özür dilerim ben. Kalemimi açmaya gidiyordum da. Kızım orada ne oluyor? Hocam kalemimi açacaktım. Yanlışlıkla arkadaşın üstüne düştüm. Özür dilerim. Kopya çekme bak. Hocam gerçekten çekmedim. Aa, ama şimdi size ayıp oluyor. <sighs> Hocam gerçekten kopya çekmedim. Ne oluyor peki orada? Hocam gerçekten üstüne düştüm kalemi açarken. Ayıp oluyor. Yani bana güvenmiyor musunuz? Hadi bakalım şimdilik güveneyim. Bu işte tamam. Hoca tüm cevapları gördüğümü anlamayacak ama tüm cevapları gördü. Ne fısıldaşıyorsun sen? Diyorum ki hocam kalemimin ucu çok kötü kırıldı. Hemen açayım. Peki tatlım. Kanka bak, bu notta cevaplar yazıyor. Buyur. Sağ ol kanka. Bunlar da öbür cevaplar. Kalemimi de açtığıma göre yerime oturabilirim. <sighs> Mükemmel atış. Aa, bunlar da diğer cevaplar. Süper, sınav bitti. Kopya çekmek aşırı kolaydı. Ama umarım yakalanmam kameralardan. <gasps> Kameralar. Acil bu kayıtları silmem lazım ama nasıl? Cezam neyse çekerim artık ama... Ama çok minicik göz seyirmeleri yaptım. Anlaşılmaz umarım. Hoca sınavları okuduktan sonra... Evet çocuklar, kağıtları okuyorum. <laughs> Kevin. Evet hocam, şey göremiyorum da ha ha ha. seksen beş çocuğum. İyi. Barney. Ee, şey, e, evet hocam. yetmiş beş yavrum. Aman bana ne be. Diğer geri kalan öğrenciler. Neden cevaplarınız aynı? Çünkü aynı soruları sordunuz hocam. Öğrenciler bana laf sokmak için yaratılmış. Ay. Oo, güzel laf soktun kanka. Aynen ha. Aynı soruları sormuş olabilirim ama herkesin cevabı farklı. Demek ki aynı zekadayız hocam. Hepiniz yüz aldınız ama bu işin içinde bir şey olduğunu düşünüyorum. Ne alakası var hocam ya? yüz almışız.
Evet çocuklar, kağıtlarınızı dağıtayım hemen. Pekala çocuklar, dersimiz bitmiştir. Çıkabilirsiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyoruz. Hoşçakalın. Bay bay. Oh be, yakalanmadık.